Evet, bu videoda asal sayının ne olduğunu, sadece tanımını konuşacağız. Öyle sayılar var ki bir tek bire bölünüyor, bir de kendisine bölünüyor. Örneğin otuz yediyi otuz yediye bölebilirsiniz, otuz yediyi bire bölebilirsiniz ama başka hiçbir pozitif böleni olmaz. Bu sayılar asal sayıdır, yalnız sayılardır bunlar. Ama mesela on için böyle bir şey yok. ikiye de bölünür, beşe de bölünür. Dolayısıyla bu sayı başka sayılara kalansız bölündüğü için bunlara asal diyemeyiz. Ee, yazdım örnek olarak on yedi, yirmi üç, otuz yedi gibi sayılar. Ee, altmış yedi keza. Hani böyle daha çok kullanmadığımız, hani kulağa hoş gelmeyen sayılar genellikle asal oluyorlar. altmış yedi bir tek bire bölünür, bir de altmış yediye bölünür. Başka hiçbir sayıya bölünmez. Dolayısıyla bu sayı asaldır, yalnız sayıdır. Ama yirmi yediye bakıyorsunuz, üçe bölünüyor, dokuza bölünüyor. Bu şekilde ilerliyor. Mesela kırk altı sayısı ikiye bölünüyor. Bunlara baktığımız zaman bunlarda asallık var diyemiyoruz. Şöyle de güzel bir örnek var, bilgi var. En küçük asal sayımız ikidir. Yani biri biz asal sayı olarak kabul etmiyoruz. Ama şimdi baktığımız zaman mantık olarak bire ve kendisine bölünüyor mu? Evet. O yüzden kafa karıştırabilir. Ama bu şekilde kabul edilmiyor. Lütfen siz de bu şekilde kabul etmeyin. Neden sadece iki çift olarak asaldır? Başka çift asal yok mu? dört, altı, sekiz. Şimdi dört ikiye de bölünüyor. bire de bölünüyor, dörde de bölünüyor. Şimdi sadece bire ve sadece dörde bölünseydi o zaman asal diyebilirdik ama bütün çift sayılar iki ile bölündüğü için çift sayıları asal diyemiyoruz. iki hariç olmak üzere. Çünkü iki kendisi iki. Ve şöyle bir durum var. Biz asal sayıları en küçük iki dedik ya. Dolayısıyla negatif sayılarda asal sayı aramanın bir mantığı yok. Dolayısıyla şöyle bir şey demenin de bir mantığı yok. yirmi üç eksi bire de bölünüyor. Eksi yirmi üçe de bölünüyor. O zaman asal değil. O zaman hiçbir sayı asal olmaz. Anlatabildim mi? Bilmemiz gereken asal sayılar var. Mesela tek basamaklı olanlar, aynı zamanda rakam olanlar iki, üç, beş, yedi. Mesela on bir, on üç, on yedi, yirmi üç, yirmi dokuz. Böyle baktığımız zaman e, gerçek hayatta da çok kullanmadığımız sayılar aslında bunlar. Asal sayının tanımı bu.